Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere multiple myelom'dan bahsedeceğim. Önemli bir başlık ve keyifli bir başlık. Haydi gelin başlayalım. İlk önce arkadaşlar multiple myelom hangi grupta yer alır? Tabii ki plazma hücre diskrazileri. Ne demek istiyorum? Temel olarak 3 özelliği vardır. Birincisi arkadaşlar monoklonal immünoglobulin veyahut da immünoglobulin fragmentleri, yani örneğin hafif zincir, ağır zincir gibi arkadaşlar immünoglobulin parçalarını sentezleyen plazma hücrelerinin anormal proliferasyonu vardır. Dikkat, en önemli özelliği bu. Dikkat, multiple myelom'da hangi hücre çoğalır? Cevap plazma hücreleri. Peki plazma hücrelerinin temel görevi neydi? İmmünoglobulin sentezlemek. Peki biz bunları nasıl göreceğiz? Eğer serum protein elektroforezi yaparsak arkadaşlar monoklonal gamapati şeklinde göreceğiz. Yani bir plazma hücre alt grubu anormal şekilde artıyor. Bundan dolayı da spesifik bir immünoglobulin grubu anormal şekilde sentezi artıyor. Biz bunu nasıl görüyormuşuz? Monoklonal gamapati şeklinde görüyoruz. İşte serum protein elektroforezinde gördüğümüz bu grafiğe biz arkadaşlar M-spike diyoruz. M neyi gösterir? Monoklonal olduğunu gösterir. Dikkat arkadaşlar, M-spike'ı unutmayalım. Peki üretilen immünoglobulin hafif zincire idrara geçerse neye sebep olur? Bence-Jones proteinine sebep olur. Bu üç önemli özelliği unutmayalım. Birincisi plazma hücrelerinden sentezlenir. İkincisi serum protein elektroforezinde M-spike'a sebep olur. Üçüncüsü de Bence-Jones protein üstüne sebep olurlar. Dikkat. Peki multiple myeloma gelecek olursak hangi yaş grubunda görüyoruz? İleri yaşlarda görüyoruz. Yani 60'lı 70'li hastalarda görüyoruz. Ne demek istiyorum? 30 yaşında 20 yaşında size multiple myeloma hastası vermez arkadaşlar. Soruda genellikle ne vardır? 60 yaşında erkek hasta, 70 yaşında kadın hasta vardır. Dikkat. Diğer bilmemiz gereken önemli özellik TUS'ta soruldu arkadaşlar. En sık gözüken malign plazma hücre diskrazisi hangisidir? Yani bozukluğu hangisidir? Cevap multiple myelom'dur arkadaşlar. Eğer benin diye sorarsa önemi bilinmeyen monoklonal gamapati, yani diğer ismiyle SMUG arkadaşlar neymiş? En sık gözüken benin diye sorarsa SMUG diyoruz. Önemi bilinmeyen monoklonal gamapati ama en sık gözüken malign diye soracak olursa cevabımız multiple myelom'dur. Bu ikiliyi unutmayalım arkadaşlar. Peki başka ne bileceğiz? Molekül olarak baktığımız zaman burada da siklin D'nin disregülasyonu yani aşırı ekspresyonu vardır. Peki bunu nasıl sağlıyor? 11 ve 14. kromozomlar arasında translokasyon vardır. Dikkat. 11'de kim bulunuyordu? İmmünoglobulin H yani immünoglobulin zincirleri bulunuyor. İşte bunun arkasına siklin D geldiği zaman siklin D'nin aşırı proliferasyona sebep oluyor. Çünkü neden? İmmünoglobulinlerin promotörleri arkadaşlar sürekli çalışır. İşte siz bunun arkasına bir siklin D eklerseniz siklin D'nin aşırı miktarda sentezine sebep olur. Unutmayalım. Peki başka ne bilelim? Multiple myeloma dediğimiz zaman arkadaşlar bunun sitokini interleukin 6'dır. Ne demek istiyorum? Interleukin 6 sitokini belirgin miktarda artmıştır. Bundan dolayı da kemik iliğindeki plazma hücre proliferasyonunu uyarır, apoptozunu ise inhibe eder. Bundan dolayı da monoklonal antikorların sentezine sebep olur. Ne demek istiyorum? Sadece belli bir plazma alt grubunu uyarır. Bundan dolayı da spesifik bir antikor grubu artarak monoklonal antikor sentezini artırır. Dikkat arkadaşlar. İkinci önemli özellik tümör hücreleri burada çoğalan, kemik iliğinde çoğalan tümör hücreleri sitokinler salgılar. Ne gibi? MIP1 alfa ve interleukin 1 gibi. Bunlar da rank ligand sentezini artırarak osteoklastları aktive eder. Rank ligand ne diyordu? Clast, clast, osteoklast diyordu ve osteoklastları aktive ederek litik kemik lezyonlarına sebep oluyordu. Birazdan bahsedeceğiz arkadaşlar. İşte multiple myelom dediğimiz zaman arkadaşlar klinik önemli sorulur ve kliniği yaptıracak temel kısaltmamız, mnemonimiz arkadaşlar CRAB.
Ne demek istiyorum? Yengecin kısaltması ama sondaki B'yi ikili şekilde söylüyorum. CRAB. Peki C neyi gösterir? Multiple myelomun en önemli bulgularından bir tanesi hiperkalsemidir. İşte hiperkalseminin C'si arkadaşlar buradaki C harfini gösterir. Dikkat. Peki hiperkalsemi olan hasta bize neyle gelecek? Konfüzyon, letarji gibi santral sistem bulgulara gelecek. Yine aynı şekilde poliüri gibi, kabızlık gibi bulgulara gelecek. Dikkat. Yani hiperkalsemi bulgularıyla karşımıza gelecek. Dikkat. İkinci harfimiz R. Neyi gösterir arkadaşlar? Renal yetmezliği gösterir. Peki neden böbrek yetmezliği oluyor? Çünkü bunlarda immünoglobulin hafif zincir böbreğe birikiyor ve bu birikme sonrasında miyelom nefropatisine sebep oluyor. Dikkat arkadaşlar. Üçüncüsü A harfi neyi işaret eder? Bunlarda AL tipi amiloidoz oluyordu. İşte hafif zincir organlarda birikerek, nerede? Böbrekte birikerek, kalpte birikerek AL tipi amiloidoza sebep oluyor. Ve dikkat, bu hastalar neyle karşımıza gelebilir? Restriktif tip kardiyomiyopati ile karşımıza gelebilir. Dikkat arkadaşlar. Multiple myelom hastalığında gördüğümüz bir diğer bulgumuz arkadaşlar B harfi buna karşılık geliyor. Bone litik lezyon. Yani ne demek istiyorum? Litik kemik lezyonları arkadaşlar, unutmayalım. B bize neyi gösterecek? Kemiği gösterecek. Peki kemikte ne görüyormuşuz? Litik lezyonları görüyoruz. Özellikle burada tipik bir bulgumuz var. Dikkat. Direkt kafa grafisinde zımba deliği şeklinde lezyonların gözükmesi burada gördüğümüz gibi adeta bir zımbayla delmişiz gibi multiple myelom için çok çok tipiktir. Dikkat arkadaşlar, yıldızlar. Peki daha önceki yıllarda sorulduğu multiple myelom en sık hangi kemikleri tutar? Birincisi vertebra arkadaşlar. İkincisi kostalarımız. Üçüncüsü ise burada gördüğümüz gibi kafatası kemiklerimizdir. Dikkat, bu üçlüyü unutmayalım. Tekrardan sorgulanabilir. İşte kemik tutumlarına bağlı olarak hastalar yine kemik ağrılarıyla ve dikkat, kemikte litik lezyon yaptığı için patolojik fraktürlerle karşımıza gelebilir. Unutmayalım. Peki diğer B'miz neyi gösterir arkadaşlar? Artık 5. B'miz, son harfimiz B hücre yetmezliğini yani humoral immün yetmezlik olduğunu gösterir. Bu hastalarda ileri aşamada bakteriyel enfeksiyonlarla, sık enfeksiyonlarla karşımıza gelebilir. Bu beşliği unutmayalım arkadaşlar. Peki serum elektroforezine baktığımız zaman ne görüyoruz dedik? M spike'ı görüyoruz arkadaşlar. Burada ne görüyoruz dedik? Monoklonal bir antikor artışı vardı. Peki en çok hangi immünoglobulin tipini görüyoruz arkadaşlar? İmmünoglobulin M mi, G mi, A mı? Hangisi arkadaşlar? En çok immünoglobulin G tarzında görüyoruz %60. İkinci sırada ise immünoglobulin A'yı görüyoruz. Burada immünoglobulin G'nin en sık gözükmesi potansiyel sorudur. Neden dolayı arkadaşlar? M spike dediğimiz için bunun sebebini immünoglobulin M gibi karıştırabiliriz. Dikkat, immünoglobulin M değilmiş. Hangisi arkadaşlar? İmmünoglobulin G. İmmünoglobulin M'i nerede görüyoruz arkadaşlar? M'yi nerede görüyoruz? Bunu ise Waldenstrom makroglobulinisinde görüyoruz. Dikkat, unutmayalım. Multiple myelom'da diğer önemli bir özellik arkadaşlar interleukin 6 artışı vardı. Buna bağlı olarak da eritrositlerde rulo formasyonu oluşur ve hiperviskozite oluşur. Yani pıhtılaşmaya yatkınlık oluşur. Dikkat arkadaşlar. Kemik iliği aspirasyon yapıldığı zaman plazma hücre oranı sıklıkla %30'un üzerindedir. Dikkat arkadaşlar, her zaman demiyorum ama sıklıkla %30'un üzerindedir. Patoloji için bunu bilmeniz yeterli ama dahiliyede çok daha ayrıntılı tanı kriterleri var. Dikkat arkadaşlar. Şekil üzerinden bakacak olursak burada normal bir serum elektroforezini görüyoruz. Burada gördüğümüz koyu bant neyi gösterir? Albümin bantını gösterir. Daha sonra alfa 1, alfa 2, beta 1, beta 2 ve gamma protein zincirlerini görüyoruz. İşte siz gamma bölgesinde bu şekilde yoğun bir bant görürseniz bu multiple myelom için çok çok tipiktir. O zaman iki yerde bant var. Birincisi albüminin bantı, ikincisi ise monoklonal antikorların, özellikle hangisi dedik arkadaşlar? İmmünoglobulin G'nin oluşturduğu bantı görüyoruz. Biz bunu bir grafiğe dökecek olursak burada normal serum protein elektroforezini görüyoruz. Aşağıda ise arkadaşlar yine ilk olarak albümin pikini, daha sonra ise gamma protein bölgesinde M spike'ı görüyoruz. İşte bu görünüm, yani M harfi gibi bu görünüm kim için çok çok tipik arkadaşlar? Multiple myelom için çok tipiktir. Dikkat, unutmayalım. Peki bu hastalarda başka ne görürüz? Normokrom normositer anemi vardır. Buna bağlı olarak hastalar solukluk bulgusuyla karşımıza gelebilir. İnterleukin 6 artar ve buna bağlı olarak da sedimentasyon yüksekliği gözükür. Peki ne gözükmez arkadaşlar? Bazen ne gözükmediğini de bilmek lazım. Multiple myelom hastalarında lenfadenopati ve dikkat hepatosplenomegali gözükmesi çok tipik değildir arkadaşlar. Bu ikiliyi biz kimde bekliyoruz? Waldenstrom makroglobulinemisinde bekliyoruz. Neden dolayı? Çünkü burada lenfoplazmasitler hücre artışı vardır. Lenfositler de arkadaşlar hem lenf bezlerine hem de dalak ve karaciğere gitmeyi sever. Bundan dolayı da Waldenstrom makroglobulinemisinde lenfadenopati ve hepatosplenomegali gözükür. Ama kimde gözükmez? Multiple myelom'da gözükmez. Bu ikisinin arasındaki en önemli ayrıcı bulgulardan bir tanesi, unutmayalım arkadaşlar. İki tane kötü prognoz kriterimiz var. Bunlardan bir tanesi tahmin edeceğiniz gibi interleukin 6 artışı neyle ilişkili? Kötü prognozla ilişkili çünkü plazma hücrelerinin sentezini artırıyordu. Bir ikincisi arkadaşlar P53 delesyonu. P53 neydi? Hücrenin gardiyanıydı, kontrol ediyordu. Eğer siz gardiyanı ortadan kaldırırsanız dikkat, tabii ki neyle ilişkili olacak? Diğer kanserlerimizde de olduğu gibi kötü prognozla ilişkili olacak. İşte arkadaşlar her genin değil ama sadece birkaç genin yerini bilmek gerekiyor. Burada da P53'ün 17P'de, yani 17'nin kısa kolunda yer aldığını bilmenizde fayda var arkadaşlar. Size P53 demez de 17P delesyonu diyebilir. Dikkat arkadaşlar, bunu hem multiple myelom için hem de diğer kanserler için öğrenmiş olalım arkadaşlar. Peki histolojide ne göreceğiz? Temel olarak plazma hücrelerinde immünoglobulin birikimi vardı. İşte bunlar alev şeklinde sitoplazmik birikim oluşturursa biz bunlara adı üzerinde arkadaşlar flame hücresi diyoruz. Yani alev hücresi diyoruz. Dikkat. Peki başka ne göreceğiz arkadaşlar? Plazma hücresinin markaları olan CD38 ve CD138 pozitiftir. Çok çekirdekli plazma hücreleri gözükür. Bir diğeri de arkadaşlar immünoglobulinlerde üzüm salkımına benzer şekilde sitoplazmik vakuoller vardır. Ne demek istiyorum? İşte burada gördüğümüz gibi üzüm salkımı şeklinde sitoplazmik vakuoller var. Biz bu hücrelere MOT hücresi diyoruz. Bu da yine multiple myelom için önemli bulgulardan bir tanesi. Ve yine madde birikimlerinden bildiğimiz temel bir bilgi arkadaşlar. Eğer tümör hücrelerinin sitoplazmalarında immünoglobulin birikimi varsa biz buna Russell diyoruz. Sitoplazmanın S'sinden hatırlayacaktık. Eğer çekirdekte birikim varsa bu defa da Dutcher body diyorduk. İşte bu ikiliyi unutmayalım arkadaşlar. Russell body ve Dutcher body nerede görüyoruz? Multiple myelom'da görüyoruz. Peki son olarak tedaviden bahsedecek olursak arkadaşlar 3 grup ilacı bilmenizi istiyorum. Bunlardan bir tanesi proteozom inhibitörlerin. Neden dolayı önemli arkadaşlar? Plazma hücrelerinde aşırı derecede immünoglobulin birikimi var. İşte bunlardan bir kısmı arkadaşlar yanlış katlanmış protein. Yanlış katlanmış proteinler nerede yıkılıyordu? Dikkat, fizyoloji sorusu, proteozomlarda yıkılır. İşte siz proteozomları inhibe ederseniz bu yanlış katlanmış proteinler nerede birikecek? Sitoplazmada birikecek. Aşırı derecede sitoplazmada biriktiği zaman bu defa neye sebep olacak?
Anormal plazma hücresinin dikkat apoptoza gitmesine sebep olacak yıldızlar arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bir hücrede aşırı derecede anormal protein birikimi, yanlış katlanmış protein varsa ve bunlar ortadan kaldırılmıyorsa o hücre apoptoza gider ve böylece hastalıklı hücre ortadan kaldırılmış olur ve hastaların şikayetleri rahatlar. Bu nedenle proteozom inhibitörleri önemli. Mekanizmayı bilmek soruyu yaptırır. Dikkat arkadaşlar. İkincisi talidomid. Yine bu da arkadaşlar ubiquitin ligaz üzerine etkisini göstererek hastalarda şikayetlerin rahatlamasına sebep olduğu gösterilmiş. Bir diğer ilaç grubumuz bisfosfonatlar neyi sağlar arkadaşlar? Osteoklastları inhibe eder. İşte bundan dolayı da hastalarda litik lezyonları azaltarak patolojik fraktürleri azaltır ve hastalarda gözüken hiperkalsemiyi rahatlatarak hastanın şikayetlerini rahatlatır arkadaşlar. Bu üç grup ilacı unutmayalım. Bu şekilde multiple myelom konusunu özetlemiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Kolaylıklar arkadaşlar.